Gözlerin gözlerime değince felâketim olurdu. Ağlardım. Felâketim olurdu. Ağlardım. Beni, beni sev, beni sev, beni sevmiyordun, bilirdim. Bir sevdiğim vardı, duyardım. Çöp gibi bir oğlan, ipince, hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem, öldüreceğimden korkardım. Felâketim olurdu. Ağlardım, ağlardım. Beni, beni sevmiyordun, bilirdim. Bir sevdiğin vardı, duyardım. Ne vakit Maçka'dan geçsem, limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardım. Parmaklarımın ucunu yakardın. Kirpiklerini eğerdin. Bakardın. Üşürdüm. İçim ürperirdi. Üşürdüm. İçim ürperirdi. Felâketim olurdu. Ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi. Jezabel kan içinde yatardı. Limandan bir gemi giderdi. Sen, sen, sen kalkıp ona giderdin.
Benzin mum gibi giderdin. Sabaha kadar, sabaha kadar da kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü? Cenazeye benzerdi cenazeye. Hele, hele seni kollarına, kollarına aldı mı? Felâketim, felâketim olurdu. Ağlardım. Sen kalkıp ona giderdin. Kalkıp ona giderdin sen. Benzin mum gibi de giderdin. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü? Cenazeye benzerdi. Bir sevdiğin vardı, <laughs> duyardım. Hele seni kollarına aldı mı? Felâketim, felâketim, felâketim olurdu. Ağlardı.